Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle yeni mikrofonumun unboxing'ini çekeceğiz. Ee, artık videolar sık sık gelmeye başlayacak. Bu arada mikrofonun markası Trust yirmi e, yüz on bir EVİİL. İnternetten sipariş ettim, o yüzden kargodan geldim. Video hakkında konuşmak, e, videolar hakkında konuşmak gerekirse e, herhalde dört ay video gelmedi hatırladığım kadarıyla. Ama artık e, video gelecek. Gördüğünüz gibi böyle bir mikrofonumuz var. E, yakın zamanda yeni bilgisayarımı, yeni klavyemi, yani her yeni her şey olan her şeyi göstereceğim. E, yeni oyunlardan C S G O, The Forest, Rocket League, League of Legends gibi oyunlar gelecek. Tek başıma da olmayacağım, arkadaşlarım da olacak. Kanalı artık aktif tutacağım. Kanalın ismini de değiştireceğim tabii ki. Ee, neden e, video çekmek istediğim konusunda bir fikrim yok. Bir arkadaşım başladım. Ben de başlamak istedim. Hem zevkli olacağını düşündüm. Ve şu an yanımda Atilla var. O şey iPad'de tutuyor. İşte böyle bir e, kutusuna sahip, biraz yıpranmış kargodan geldiği için. Şimdi bunu açalım. Nereden açacağız bunu? Burada bir şeysi var. Kullanma kılavuzu herhalde. Türkçesi var mı diye bakıyorum. Ee, var evet. Yüksek performans vintage stilli stand, standlı masaüstü mikrofonu. Tamam. Bu arada bilgisayar alalı oldu. Bir iki ay oldu. Ama neden video gelmesini sorarsanız e, benim e, mikrofonu kulaklığım yoktu. O yüzden ben yine kulaklık almak istemedim. Yani mikrofonu kulaklık almak istemedim. Kulaklığım var. Ama e, onun e, mikrofonu yok. O yüzden ben de bir yeni bir mikrofon almak istedim. Hmm. Heh, buradaymış. Tamam. Ben de nereden açılıyor diye bakıyorum. Ben bunu niye açamıyorum ya? Allah Allah, çok beceriksizim.
Bunun yapışkanı nerede ya? Heh. Hı, tamam. Oh sonunda. Oh, kanter içinde kaldım. Şimdi bunu da buradan açacağız. Ses denemelerini çekebilirim ama bugün çekmeyeceğim. Yani bugün çekerim ama bugün atmayacağım. Direkt böyle e, yırtmak da istemiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Evet, böyle bir mikrofonumuz arkadaşlar. Kablosu var. Hmm. Buna kulaklık da girebiliyor sanırım.
Şu anda mikrofon parlak ya, görünüyor.
Hmm. Görünmüyor mu?
Görünüyor.
Hı, tamam. O zaman biz şimdi videoyu kapatalım. Hepiniz, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.